Önce kendini tanıtıyorsun.
Ben Üzümözü Mahalle Muhtarı Mehmet Mertoğlu. Bugün buraya Harbiye Özen teyzemizin vukuatı ile ilgili geldik. Evinin yakın bir mesafesinde bir heyelan oldu. Biz daha önceden bu heyelanın olacağını hissettiğimiz için Şalpazarı Belediyesi'ne yazılı müracaatta bulundum. Belediyemiz Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne, AFAD'a gerekli yazışmaları yaptı. AFAD gelip incelemesini yaptı. Ancak e, bu hanemizin yolu olmadığı için, yol olmadığından dolayı e, herhangi bir yapılacak müdahalenin olmadığı bildirildi. Ancak otuz bir Mart iki bin on yedi akşamı gece saat yirmi bir otuz sıralarında büyük bir kaya kütlesi geldi. Sayın Kaymakamımızla beraber geldik olay yerine, gerekli incelemeleri yaptık. Ailenin görüldüğü gibi hayvanlarının yem deposunu heyelan taş uçurdu. Yem deposu yeni inşaat edeceğiz. Bugün ise bugün ise ikinci bir kaya kütlesinin geldiğini öğrenince tekrar buraya köylü komşu muhtar olarak geldik. İkinci bir kaya kütlesi de sabah saat gibi, işte bugün sabah saat dokuz sıraları gibi aynı şekilde geldi. Bu sefer de alttaki hayvanlarının ahırını bu şekilde getirdi. Biz daha önceden önlem olarak hayvanlarını buradan boşaltmıştık yani. Ee, orada bir şu anda bir canlı, can zayiatimiz yok. Yalnız e, burada görüldüğü gibi afetin verdiği e, büyük bir hasar var. Bu hasarın da e, giderilmesi, kaldırılması, yani bu konuda neler yapılır bunu da bütün yetkililerimizden istiyoruz, bekliyoruz. Buraya bir acil müdahale gerekir. Biz yukarıda gelen taşların daha büyüğünde bir taş kitlesi var. O da büyük tehlike arz ediyor. Bunu da ben e, Sayın Kaymakamıma arz ettim az önce. Yarından tezi yok. Vali Bey ile görüşecek ve bu kaya kitlesi ne yapılıyor, nasıl buradan imha oluyorsa onun gerekliliğini yapacağız.
Sayın Muhtarım, evde kaç kişi yaşıyor?
Evde iki kişi yaşıyor. Bir anne, bir kız. Bir de oğulları vardı. beş altı ay önce vefat etti emekli bir öğretmenimizi. Kendisine rahmet ve şükranla anıyoruz. Harbiye teyzemiz yaşlı, yıllarca burada. Yanında bir sakat e, kızı var. İkisi beraber yaşıyor.
E, geçmiş olsun diyoruz.
Biz de geçmiş olsun.
E, dev, dev, devletimizin güçlü elinin yanınızda olacağınızı hissediyoruz.
Zaten geçmiş olsun. Aynen, biz de aynı görüşteyiz. Basınımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Buralara kadar geldiler.